Gel bakalım Duygu. Şöyle bir resmin karşısına alacağım seni. Sevgili ressamımızla beraber.
Aynı annem ve aynı o gülüşü. Sevebilir miyim resmi?
Tabii ki sevebilirsin. Tabii ki sevebilirsin.
Yüzündeki çizgileri bile aynı olmuş. Sonsuzluğa gitmiş.
Sevgili Dilara, e, Dilara Konak ressamımız. E, senin hikayeni önce dinledi, sonra bugüne kadarki röportajlarından izledi, yaşadı ve öyle anlatmak istedi. Dilara teşekkür ederiz yine de.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani annemi karşıma getirdiniz sanki.
Rica ederim.
O fotoğrafı canlı canlı karşımda gördüm. Kaşlarının inceliğine, gözlerine gülerken kısmasından dişlerine kadar her şeyle annem karşımda şu an. Sarılmak istiyorum ona.
Bu arada gerçekten gördüğüm en güzel gülüşlerden bir tanesi. Ve senin gülüşünün izleri var aynı zamanda.
Evet, gülüşü gibi.
E, Duygu, e, Dilara seni hissederek e, hakikaten her noktasıyla yaptı ama
Eline sağlık.
Rica ederim.
e, bir Dilara ile baş başa bırakabilirim sizi. Bu resme ne eklemek istersen e, şöyle bir bak, birlikte ekleyin de isteyebilirim. Bir bak lütfen, senin annen de, senin anın da, onun yerinde. Burada ne eksik kaldıysa lütfen sen de ekle Dilara ile.
Buraya bir gemi çizelim. O da ben. Sonsuzlukta zaten annem.
Hı hı.
Gemisi de yanında olsun.
Tamam.
Onun gülüşü sonsuz kaldı bence. Gülüşleri öldürmesinler artık. Öldürmemeliler.
E, sanki annemin gülüşünü bana geri verdiler e, ve bir resim karesinden, o fotoğraf karesinde baktığım şeyden çok daha fazlasıydı karşımda gördüğüm şey. Annem karşımdaydı. Onu öpmek, sarılmak, e, sanki eksik kalmış bir buluşmayı tamamlamak gibiydi.
Dilara, kalbine, ellerine sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Hem Duygu'nun hayatına
Çok güzel bir şey kattın.
hem bizim hayatımıza kattığın için, evet.
Evet, ne mutlu bana.
Şimdi biz beraber bir bakalım bu resme. Bir kelebek tamamladın orada. Ee, aynı zamanda gemiye bir etkin oldu. Bir baktığın zaman aslında e, hep biz burada o rüyalarında buluşamayarak kendini gören, evet hayatta yasını da ölümünü de kabul eden ama bir şekilde onu görmeyi de çok uman ve bu fotoğrafını herkes görsün lütfen dediğim fotoğrafını e, belki böyle bir duvarda aslında anı olarak bırakmak istedik. O da senin olacak.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Seninle beraber kalabilir ama orada ve karşında bu gülüşe, anneye neler söylemek istersin?
Seni çok seviyorum. Gülüşü güzel kadını. Hep birlikteyiz. Hep benimlesin. Hiç ayrılmadık. Ayrı kaldık. Bir torunum var. İsmi Masal. Ona hep seni anlattık. Yokluğunu hissediyorum. Ama onu hissettirmiyorum. Ona hep seni anlatıyorum. Anneannen olsaydı seni şimdi şöyle severdi diyorum. Ah olsaydı da sana şunu şunu yapardı dediğim günler çok oluyor. Keşke olsaydın. Keşke en güvendiğim limanıma, en güvendiğim halatıma kızımı da emanet edebilseydim. Beni sevdiğin kadar onu da sevebilseydin. Biz seninle vedalaşamamıştık. Ben seni öperken bile bir morg görevlisinden izin almak zorunda kalmıştım. Oysa sen benimsin, benim annemsin. Seni sevdim, gülüşünden öptüm, yanaklarını sevdim. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız.